Geliyoruz. <laughs> Adana şivesiyle geliyoruz dedim.
Adana şivesiyle gelemezsin <laughs> yani videoya. Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Bugün sizlerle çok farklı bir lokasyondayız. Biraz şaşıracaksınız çünkü Acarkent'in dışındayız.
Merhaba, önce Villavens'e hoş geldiniz diyelim. Ben Yasemin Halvaşi.
Ben Merve Çevik.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün neredeyiz Yasemin?
Riva konaklarının tam tepesinde, sosyal tesislerin iki basamak altında muazzam bir Riva manzarasının eşliğinde arkamızda gördüğünüz bu güzel villayı size tanıtıyor olacağız. Eski Beykoz gibi hissediyorum ben buraya geldiğimde. Beykoz'un o eski halleri gibi. Benim için çok e, önemli olan tarafı Riva'nın dördüncü zonda olması. Yani depremden dolayı o satığın çok daha dışına çıkmış olmamız. Bu onu daha özel yapıyor bence Riva'yı.
Bir de gelişmekte olan bir bölge.
Evet.
Eski yapıların olduğu, yani eskiden kastımız en azından on on beş yıllık yapıların dışında şu an inşaat halinde olan, inşaatı yapılacak olan birçok yer var Riva'da. O yüzden gelişmekte olan bir bölge olduğu için ve depreme de çok güvenli bir alan, zonda olduğu için şu an çok tercih edilen bölgelerden bir tanesi.
Hemen yanında Antriva, hemen karşısında Düşler Vadisi. Burayı çok daha e, gelişmiş hale getirecek bence. Düşler Vadisi'nde yaşam başladı. Antriva zaten Riva konaklarıyla kardeş proje gibi. Burada zaten bir süredir lüks konutta yaşam başladı. Burası çok daha canlı hale gelecek ama hala fiyatlar cazip bence.
Aynen öyle.
Hala cazip. Ama bu arkamda gördüğünüz evin hikayesi başka. Burası Riva konaklarında A tipi dediğimiz villalardan. Burada iki tipte daha e, villamız var. A ve B. B daha küçük olan konsepti, A daha büyük olan. E, ama burada inşaat tarzı bir de birazcık farklı değil mi? Biraz böyle Beykoz konakları havası da var.
Çünkü Beykoz Konakları'nı yapan inşaat firması burayı yaptığı için o konsepte, yani daha böyle şirin, daha İskandinav evleri gibi düşünebilirsiniz hani mimariyi.
Hmm. Hı hı.
E, farklı bir konsept ama önemli olan villadaki bütün projeler tek tip. Yani görüntü olarak baktığınız zaman da dışarıdan çok hoş tablo gibi bir görüntü var aslına bakarsanız.
Aha. Doğru. Çok güzel sosyal tesisleri var. Ee, inanılmaz büyük bir yüzme havuzu ve ne deniyor ona? Av köşkü gibi.
Evet. Hı hı.
Biliyorsun e, Beykoz konaklarında da böyle bir alan var.
Aynen.
Oradakinin biraz daha modernize edilmiş hali var burada. Benim çok hoşuma gidiyor. Birçok insan çocukların doğum gününü, partilerini orada yapıyorlar.
Riva konaklarındaki yaşamda e, sosyal tesislere çok önem veriyorlar Yasemin.
Evet.
Orada bayağı zaman geçiriyorlar. Yemekler, sohbetler, davetler vesaire.
Ee, burada e, sosyal tesisler bayağı bir işliyor yani.
Burada benim yine çok hoşuma giden bir şey var. Evin ısıtma sistemi tamamen yer kabuğu enerjisiyle, yani e, jeotermalle ısıtılıyor. Ki doğalgazın e, daha gelmediği zamanlardan beri Riva konakları bu şekilde ısıtılıyor. Bence çok kıymetli bir şey yine. Evin sadece dışını anlatmakla bitmiyor tabii ki.
Birazcık da içeriye bakalım bence.
İçeriye bakalım. Gel. Riva konaklarında muhteşem bir A tipi konaktayız. A tipi konakların benim en çok hoşuma giden özelliklerinden biri, evin daha giriş kapısında sizi yormayan bir merdiven dinamiği var. Biz Acarkent'te alışığız tabii üç katlı, dört katlı villalara.
Merdivenleri in çık in çık.
Merdivenler in çık, hatta böyle koşarken <laughs> videolarımız var sizin de gördüğünüz gibi. Burada hiç öyle bir şey yok, durum yok. Açıkçası binaya tam ortadan girdiğiniz için yarım kat aşağı, yarım kat yukarı hiç sizi yormayan bir ev. İstediğinizde yaşam odasına, istediğinizde yatak odası katına çok kolay çıkıyorsunuz.
Bir diğer sevdiğim özellik A tiplerinde bu e, galeri boşluğu.
Hmm, kesinlikle.
A tipi villalarımızdaki bu galeri boşluğu hem size çok e, aydınlık bir alan hem de çok daha ferah hissettiren mekanlar oluşturuyor.
Şu anda ışık yüzümüze vurduğu için nur gibi görünüyoruz muhtemelen. Zaten o kadar aydınlık.
Aynen.
E, ama burada galeri boşluğu bizim Acar'da alıştığımız gibi değil biliyorsun.
Değil.
Burada galeri boşluğunun tamamını, o boşluğun gerisinde kalan alanın tamamını oturma odası olarak kullanılmış. Bu çok keyifli bir şey. Ekstra bir alan çıkıyor. Çünkü bu evler dört oda bir salon. E, ama burada iki salon var gibi düşünün.
Evet. O galeri boşluğundan kalan kısmı yine ikinci bir salon olarak rahatlıkla değerlendirmişler.
Aynen öyle.
Çok da güzel dekor etmişler bence.
Bu kadar aydınlığın yanı sıra bu evde bir sanatçı ve bir de mühendis yaşıyor. Ama eve baktığınızda ikisinin de izleri var. Yani mobilyalarda ben o izleri hissediyorum, görüyorum ama daha merdivenlerden inerken görmüşsünüzdür. Devrim Erbil'le zaafım var. Her yerde onun tabloları ve duvarlardaki her eser, her biblo, hepsinin ayrı bir yeri ve kıymeti var.
Aynen öyle. Bir de yapım aşamasında da çok güzel değişiklikler yapmışlar.
Kesinlikle.
Ee, özellikle sen bahsetmiştin bu sonradan açılan galeri boşluğunun üstündeki büyütülen pencere alanları çok daha aydınlık hale getirmiş.
Evet. Ferah. E, arkada gördüğünüz kış bahçesi çoğu evde burada atıldır. Yani hani çok oturma alanı gibi kullanılmıyor ama bu evde tamamen efektif salonla birleştirilmiş vaziyette. Salonun bir parçası gibi adeta. Yemek bölümü ayrı, konfigüre, konfigüre diyemedim. <laughs> Sen daha güzel.
Konfigüre.
<laughs>
<laughs> Ben onu kelimeyi niyeyse çok kullanıyorum ya.
Evet, öyle dizayn edilmiş.
Öyle dizayn edilmiş deyip rahat geçelim burayı.
Ee, ama mutfak burada alışılan bütün A tiplerinden farklı.
Farklı.
E, inanılmaz büyük ve güzel bir mutfak karşılıyor sizi. Işıl ışıl. Hem de bahçeye çıkışı çok kolay, salona erişimi çok kolay.
Bu evi o kadar güzel dizayn ettiler ki yani bir villada yaşarken bir apartman dairesinin kolaylığı var.
Yani sanki flat bir evdesiniz ve hani e, alanlar çok rahat, kullanıma çok rahat.
Evet, evet.
Mutfaktan hemen bahçeye çıkıp bahçedeki oturma alanına geçebiliyorsunuz. Ya da kahvenizi alıp hemen salonun karşısından kış bahçesine geçebiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani o e, bölümlendirme evin içerisindeki çok güzel dizayn edilmiş durumda.
Aynen. Bu evin çatı katı çok özel. Çatı katında İngiltere'de yaşayan çocukları için yapılmış özel bir stüdyo var. Tamamen modern dizayn edilmiş ve çatı katı normalde tek kat flatken burada iki odalı bir konsepte çevrilmiş vaziyette. Orası da çok ayrıcalıklı, çok özel bir yer. Bu evin taşından toprağına, tepesinden tırnağına her yeri çok özenle yapılmış bir ev.
Çatı katının hemen altındaki e, katımızda da, yani salonun bir üstündeki yatak odası katında da iki adet yatak odamız mevcut. Zaten onlar da suite yatak odalarımızdır.
Onlar da suite.
Onlar da yine çok keyifli bir şekilde dizayn edilmiş.
Yani. Merve, birçok evde şömine biraz görsel amaçla kullanılır biliyorsun ama Riva konaklarında bu villamda şömine bildiğin aktif bir şekilde kullanılıyor. Hatta daha kış gelmeksizin bu şöminenin aktif bir şekilde kullanılıp iki katı birden ısıttığını ben çok iyi biliyorum. O yüzden de şöminenin keyfinin de çıkarıldığı bir ev diyebilirim çok rahatlıkla.
Kesinlikle. Evet, bugün Yasemin'le beraber Riva Konakları'nda size harika bir ev gezdik. Ama bu evin Yasemin için de özel bir hikayesi var. Bir de sonunu dinleyelim Yasemin'den.
Ben mesleğe uzunca bir süre ara verdikten sonra tekrar başladığımda çok daha böyle işi yeni öğrendiğim yıllarda daha pandemi başlamamıştı. Dünya yanıp kavruluyor ama daha Türkiye'ye gelmemişti. Çok sevdiğim bir müşterimin referansıyla bana dünya tatlısı bir aile geldi. Emlakçı travması olan, bu emlakçı travmasını tırnak içinde söylüyorum ama bizim mesleğimizde çok var. Kötü bir emlakçıya denk geldiğinizde ev alma süreci bir keyif olmaktan çıkıp tamamen bir eziyet haline dönüşüyor ve ev almaktan vazgeçiyorsunuz ya da kiralamaktan vazgeçiyorsunuz. Bu ailem bana geldiğinde ne istediğini anlatmak konusunda çok açık yürekli davrandı. İşte referansla gelen müşterilerin o yüzden çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ben de onları çok iyi duyduğuma inanarak bir süre Acarkent'te ev gezdirdikten sonra onlara en uygun evin burası olduğunu düşündüm. O zaman satan insanlar da dünya tatlısı insanlardı. Kulakları çınlasın diyeceğim buradan. Bu evi gördüklerinde tarif ettikleri ev olduğunu biliyorum. Burayı pandemiden kırk beş gün önce onlara sattık ve eve girdikten birkaç gün sonra da pandemi patladı ve bu evin keyfini doya doya çıkardılar ve şu anki haline getirdiler. İlk halini siz bilmiyorsunuz tabii ki, ben biliyorum. Şu anda tamamen bir yuvaya dönüşmüş ama her köşesinde bir şey var, iz var aileden, yaşanmışlıklarından, çocuklarından. Yani evdeki çiçekler bile onları yansıtıyor, renkler bile onları yansıtıyor. Bir sanatçı ve bir mühendisin karışımı Çok zevkli döşenmiş. Her tarafı bana duygusal olarak çok tatmin veren bir ev. Güle güle otursunlar tekrar. Her girdiğimde beni keyiften dört köşe eden bir ev. kırk yıl hatırımın olduğu bir ev, öyle söyleyeyim.
Gerçekten hem ev, zaten hep söylüyoruz ya mülk sahibinin enerjisi eve de yansıyor diye. Tam olarak öyle evlerden bir tanesi. Bugün aynen senin için de çok anlamlı.
Benim için çok anlamlı.
Mülk sahiplerimiz de çok keyifli zaman geçirdikleri bir ev.
Aynen öyle. Ve e, onlarla ilişkilerimiz kaçıncı yılında, hmm, yani uzunca bir zamandır birlikteyiz. Hala onlara danışmanlık vermeye devam ediyoruz. E, bu da sürdürülebilir başarı bizim için. Çok değerli, çok kıymetli.
Tabii aslında ömürlük çalışıyoruz.
Ömürlük yapıyoruz.
Aynen ömürlük çalışıyoruz.
Ömürlük çalışıyoruz.
O yüzden de yaptığımız işten keyif alıyoruz.
Çok seviyoruz. Burada göründüğünden daha çok seviyoruz.
<laughs> Kesinlikle, aynen öyle.
Onu söyleyeyim. <laughs>
Burada niyeyse biz hep böyle bir ciddi ciddi muhabbet ederken e, gözüküyoruz ama sahada müşteriler bizi gördüğü zaman ya siz ne kadar eğlenceli insanlarsınız, bu niye kamerada yansımıyor, hani çok resmi çıkıyor falan diyorlar.
Evet.
E, o yüzden e, sahada da e, bizi görün ve bizle e, tanışın lütfen <laughs> diyelim ve videoyu yavaş yavaş burada bence artık sonlandıralım.
Bizi görün, deneyimleyin. Evet. Kabak tadı vermeyelim size.
Aynen. E, bu ve bunun gibi videolarımız için kanalımızı takip etmeyi
Bildirimleri açmayı,
ve likelayıp alta yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.